Hepinize merhaba arkadaşlar, MUHITTIN GÖKHAN kanalına hepiniz. Bugün sizlerle birlikte bisiklette hiç durmadan gidiyoruz videosu çekeceğim. Yani bir gün yani yani bir gün değil de kaç saat durabilirim onu tam. Hiç durmadan abone olun, yola çıkacağım. Hadi baş, başlatacağım, bir dakika şuradan döneyim. Evet, videomuz başladı. Tamam. Evet, hiç durmadan başladı arkadaşlar. Ne yapacağım onu bilmiyorum. Yani su içebilir miyim onu? Su yanıma alsaymışım küçük bir. Şimdi bunu like atın arkadaşlar. Kaç gündür bisiklet videoları görmüyordunuz. Gelmiyordu. Yani siz istemediniz, ben karar verdim. Ben karar verdim. Evet arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika ona. Evet arkadaşlar, bir de üç üç hakkınız var. Şu anda benim bir hakkım var. Bir hakkım kaldı yani. O yüzden gideceğiz. Bir hakkım kaldı. Çukurçeşme birazcık buralarda. Çukurçeşme'de de süreceğiz. Biraz iki hakkım var. Benim bir hakkım vardı, iki hakkım var. Ay yok arkadaşlar, hakkım var. Benim e, üç hakkım vardı, iki hakkım kaldı. O kadar da malım ya arkadaşlar ya. Abone olup like atın arkadaşlar. Bu aralarda birazcık sesim var. Vereceğim param yok. Videoda kadar sokakta gidiyoruz arkadaşlar. Like atın, birazcık hızlandım. Gidiyoruz. Bir de hiç durmadan abi. Bundan telefon ya da video kaydını bir durdursam boku yedim. Şimdi bir yavaşladım. Döneceğim şuradan. Hadi şöyle. Keşke yanımda arkadaşlarım olsaydı. Çok eğleniyordum. Arkadaşlar bir dakika. Frene basayım. Bir dakika, frene basmazsam ölürüm. Şuradan frene bastım. Buna bak. Yani durmadım şu anda. Ayaklar pedalda. Abone like. Ben de olduğum yerlere dolaşıyorum. Çok bir şey olmayacak, abone olun. Ben like atın. Dikkatli sürmem lazım. Ara sokağa girin. Bomboş, hiç yok. Çıkmıyor. Ne, ne oldu? Bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi bay bay. Abone olup like atın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atın.